Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün sübyan büyüsünü anlatacağım. Üzerinizde eğer ki geçmişten gelen sübyan büyüsü varsa bu büyünün bozulması için yapılacak olan işlemi gösteriyorum. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra 20-25 gün içinde sübyan büyüsü üzerinizden kalkacaktır. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Önce bakımınızı yapalım. Belki daha farklı büyüler, muskalar da çıkabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar. Bugün evinizdeki kötülükleri kaçırmak için bir işlem yapıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde yüksek bir yerde saklayın ve 20-25 günlük bir süreçte evinizdeki bütün olumsuzluklar, kötülükler ortadan kalkacaktır. Tek yapmanız gereken ekran görüntüsü alıp aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın ve 20-25 günlük bir süreçte bütün her şeyin düzeldiğini fark edeceksiniz. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve üzerinizde bu durumların, sorunların, problemlerin nereden geldiğini çözüyoruz. Ona göre size yol gösteriyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum.